Selamünaleyküm. Dersin burası. otuz üçüncü sayfa sağ tarafta en altta telahuktan neşet eden tenevvür efkar ile toprağa benzeyen evham ve hayalatı Hakaik İslamiye'nin omuzu üzerinden hafifleştirmiştir. Mesela senin bir fikrin var bir konuda. Bir tane. Bir de benim fikrimi aldın. Aa, iki, telahuk. Başka bir fikrinde aa, üç tane fikrin oldu. Ne kadar kişilerle o meşveret ederse meşveret, telahuk toprak gibidir. Oraya fikrini atıyorsun, sizin fikriniz nedir dediğin anda farklı farklı fikirler çıkıyor. Bak demek ki telahuk toprak gibi iken aynı öyle. Evham ve hayalat da toprak gibidir. Oraya ne atarsan neşünema buluyor ama Hakaik İslamiye'nin üzerinden İslamiyet'i onlar tanımalarına mani diye evham ediyorlardı, hayal ediyorlardı. Ama akıllarını gidiyor İslam'la, akıllarını hakikatla, akıllarını telakk efkar, yani hakiki İslamiyet'i, İslamiyet'teki doğruluğu, doğru olan İslamiyet'i, iki cümle ayrı, doğru olan İslamiyet'i ve İslamiyet'i doğruluğu gösterirsek diyor Ustad, ferç ferç, kıtalar kıtalar Müslüman olacaklar diyor. İslamiyet'teki doğruluğu, doğru olan İslamiyet'i gösterebilirsek. Bunu birincisi bu. Hakaik İslamiye'nin omuzu. Şimdi başka ben bir psikolojiye şey yapayım. Hoşuna gidecek bir taraf bu. Şimdi nasıl ki telahuk efkar, telahuk, telahuk'a atarsan toprak gibidir. Fikrime garip garip fikirler çıkar. Mesela bu konuda sen ne düşünüyorsun? Aa, hiç düşünmediğin şey çıktığı gibi. E, telahuk toprak gibidir. Evham da hayalat da toprak gibidir. Onun içerisinde evham bir şeyi at, atmaya gör. Evham onu garip garip bir hale çeviriyor. Evham ile hayalat. Garip hoşuna gidecek taraf şu. Evham ile hayalat toprağa benzer. Telahuk gibi. Yani fikrimizi bir yer meşveret etmek, o konuda fikir tatilisinde bulunmak, konuşmak. Nasıl ki fikrin toprağıdır, fikrimizi neşünemalandırıyor. Ee, rahmetli Bayram Hoca ile böyle bir konuşmamızda bunda olmuştum. Evham ve hayalat da toprak gibidir. Toprak çok hoş. Yani sakin bir toprak, ne ekersin? Biber, biber çıkar. Ama aynı tarlada kavun da çıkıyor, acı, tatlı da çıkıyor, acı da çıkıyor. Yani evham o kadar büyük nimet ki meleklerde e, bu çok basit var yani. Niye yaratacaksın fitne, fesat, kan dökecek? O kadar yani. İnsan evhamın, vehmin o kadar çeşitlilikleri var ki insanı zengin ediyor. Zararı nedir evhamın? İfrat ve tefriti zarardır. Vasatı büyük nimettir. İnsanı zengin eder. Nasıl zengin eder? Farklı düşündürür, farklı şeyleri hayal ettirir. Farklı noktaya nazarlar ortaya çıkar. Selamünaleyküm sevgili kardeşim.